Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle açıyorum kartları. Hadi bakalım odaklan sen de. Geçmişten gelen bir mesaj var burada. Evet, zaten bu mesajı sen de bekliyormuşsun. Bu mesaj geldikten sonra sanki hayatında bazı taşlar yerine oturuyor. Bu bir aşk mesajı sevgili balıklar. Beklediğiniz bir aşk mesajı. Hayır, o defter henüz kapanmamış, henüz bitmemiş hiçbir şey diyor. Kartın mesajı böyle başladık. Hadi bakalım devam edelim. Şeytan kartı. Şimdi burada bir kişinin yaşamış olduğu bir ikilem var. Bu ikilem içinde yaşadığı tutkuları dizginlemekle ilgili. Yani bu kişi size karşı çok yoğun bir aşk, çok yoğun bir çekim hissediyor ama bunu dizginlemeye çalışıyor çünkü ona göre yeri ve zamanı değil. Yani yanlış zaman, yanlış yer, hani bunları belli etmeyeyim diye biraz fazla kasıyor olabilir. Aynı ortamdasınız, belki de bir arkadaş ortamı, iş ortamı var aranızda. Bu yüzden de biraz fazla kastığını söyleyebilirim ama içinde ciddi anlamda tutkulu duygular olduğunu söylüyor kartlar. Ve bakalım burada hayatınıza bomba gibi girecek olan bir insan var. Bu insan yeni birisi arkadaşlar. Bak, o geçmişten geleni gördüm. Bir tane daha görüyorum. Bu yeni birisi ve hayatınıza, ruhunuza, kalbinize çok iyi gelecek olan bir kişi. Ruhen bağlantıda olacağınız, onu hissedeceğiniz ve iletişim sorunu yaşamayacağınız bir kişi. Çünkü önceki gördüğüm kişiyle çok fazla iletişim sorunu varmış ama bu kişiyle iletişim sorunu yok. Yani konuşma, cevap vermeme, işte aramama gibi şeyler olmadığını ve aranızdaki ilişkinin böyle hani gülmek, eğlenmek, beraber güzel vakit geçirmek bu şekilde yoğun bir akışta olacağını söylüyor. Belki de bu hafta hani bu kişiyle görüşmek, tanışmak durumu söz konusu olabilir. Ve burada başkasının etkisi altında kalan birisini görüyorum. Sizinle konuşuyor, iletişimde ama arka planda sürekli ona bir şeyler söyleyen, sufle veren bir insan var. Sürekli onu dolduruyor bu kişi. Size karşı dolduruyor. Ve hani siz diyorsunuz ki bunun ben biraz farkındayım bana karşı doldurduğunun ama kendisi fark edecek mi? Aslında ben bunu onun kendisinin fark etmesini istiyorum diyorsunuz. Ama bu kişi gücünü de bu kişiden alıyor. Arkası çok sağlam. Yani sırtını yasladığı birisi bu. Bir iş ortağı olabilir, ailesinden birisi olabilir, çok yakın bir arkadaşı olabilir veya ortamda sözü geçen bir insan olabilir. Bir şekilde bu kişinin suflelerine güveniyor. Söylediklerine inanıyor. O yüzden de bunu değiştirmenin çok zor olduğunu kendisinin farkında olsa bile devam edebileceğini söylüyor kartın mesajı.
Ve buraya baktığımda kalben ve ruhen sizi rahatlatacak ve elinize güzel kazançların geçmesini sağlayacak bir iş var sevgili balıklar. Bu iş uzun süredir istediğiniz, orada duran ve sizin almanızı bekleyen bir iş aslında. Bu sizin kısmetiniz, belki daha önce de karşınıza çıktı. Böyle bir fırsat ama yapmadınız. Hani olur ya, işte şöyle bir iş var aslında bunu da yapabilirim dediniz ama yapmadınız. Şimdi diyor ki bu işle ilgili o kısmetinizi harekete geçiriyorsunuz. O yapmadığınız şeye geri dönüp şimdi başlatıyorsunuz. Belki de doğru zaman şimdi geldi diyor sevgili balıklar. Siz bu işin bu kadar büyüyebileceğine ihtimal de vermediğiniz bir şey ama bu iş çok büyüyecek. Küçük olarak gördüğünüz bir şeyin çok büyüyebileceğini, tam istediğiniz gibi bir iş olabileceğini söylüyor. Ve buraya baktığımda söylediği sözler çok karmaşık olan bir kişi var. İki konuşuyor, üç geri çekiliyor. Sürekli olarak sizi reddediyor bu kişi veya ters ters konuşuyor. Ve siz şunu söylüyorsunuz, bu konuşmalar sebebiyle ben artık kendimi kilitledim. Yani burada kendinizi güvenli alana aldığınızı ve bu kişi düzelene kadar da kalbinizi ona açmayacağınızı söylüyor. Çünkü ne zaman bu kişiye kalbinizi açsanız, ne zaman güzel bir şey söyleseniz hep terslenmişsiniz. Hep ters ters konuşmuş sizinle. Ya böyle geçiştirmiş ya cevap vermemiş ve diyorsunuz ki tamam artık ya, ben artık içimden hiçbir şey gelmiyor seninle ilgili ve ben kendimi kapatıyorum. Ben artık kendi alanımdayım, ne yaparsan yap diyorsun ve bunu dediğin anda karşı tarafı ciddi anlamda zora sokuyorsun. Çünkü o senin her zaman bir şekilde adım atmana alışmış. Böyle bir şey görüyorum. Her zaman bir şekilde kılıç şövalyesi onunla konuşmuşsun, bir şeyler yapmışsın ama şu aşamada artık sen de pes demişsin, bırakmışsın görünüyor sevgili balık. Şimdi sizin için harika bir workshop hazırladım. Aşk hayatında uzun süreli ilişkiler isteyen arkadaşlarım. Ben ilişkilerimin hemen bitmesini istemiyorum. Hayatımda kalıcı, uzun süreli ilişkiler ve bağ kurmak istiyorum. Duygusal, ruhsal bağı inşa etmek istiyorum. Sağlam temelleri olan ilişkiler yaşamak istiyorum diyen arkadaşlarım için harika bir workshop şu anda aşağıda YouTube mağazamızda aktif. Buradan rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Fakat son dakikaya bırakmayın çünkü geçen workshop'ta da son dakikaya bırakan arkadaşlarım dışarıda kaldılar. Çünkü belli bir kotamız var. Zoom üzerinden olacak görüşmelerimiz ve birebir yüz yüze bir workshop olacak Zoom'dan. Hem benim size anlatacaklarım var hem de bazı yerlerde soru cevap da yaparak ilerleyeceğiz. Geç kalmadan rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere sevgili balıklar.